Bir amacın gerçekleşmesi için çalışıp bu amaç için önderlik eden kişiye önder denir. Türk toplumuna liderlik etmiş kişilerin başında kim gelir? Tabii ki Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk'ün lider olmasının birçok sebebi vardır. Çünkü o, ulusumuzun bağımsızlığına kavuşmasında milletimize önder olmuştur. Atatürk'ün önderliği sadece savaş zamanında değil, savaş sonu Cumhuriyet'in ilanından sonra da Türkiye'nin çağdaş bir ülke olarak gelişmesinde önderliği devam etmiştir. Liderin başlıca özellikleri cesaret, dürüstlük, güzel konuşma, ikna kabiliyeti, kendine güven, çalışkanlık, sabır, tarafsızlık. Liderler toplumları fikirleriyle etkiler, toplumu kendi fikirleri doğrultusunda ikna eder. Bizler de sınıfımızda, oyunlarımızda, grup çalışmalarımızda liderlik edebiliriz.